Ne var?
Bak tekte öldüreceğim.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Bak şimdi tekte öldürüyorum.
Görüyordum. Biz yol gidiyoruz ya.
Minecraft ikinci bölümünü devam ediyoruz.
Sağ oradan gidersin dedi. Acı sesi.
Arıyordum.
Cildinizde gizli lekeler olduğunu biliyor muydunuz?
Ayrıca satıyor.
Tabii ya.
Evet arkadaşlar,
Ben onu tutmak
Böyle bak bana.
devam ediyoruz.
Ahmet Akırsın.
isterdim ya. Çok güzel şeyler var.
Ahmet neymiş ki?
Borcu nerede bak?
Evet
Survivor
Kıskandım bu arada.
Kendisi bir yere değil.
arkadaşlar, dünyamızın adı
Şaka yapıyorum.
Ne yapayım?
neydi?
Ne yapabilirim ki?
Onun
Dünya adı.
Olsa ben sana
ben size İstanbul'da.
Çok iyi birisi.
yardım ederdim. Oynamanı isterdim de ne yapayım?
Bak diyor. Yemiş yaparsınız diyor, durarsınız diyor.
Maalesef yapamıyorum.
Ya bana ne
Evet arkadaşlar, şu an
Yerim de diyor.
yapacağımızı söyle, ben yaparım.
Yıkılın diyor. Yemeyin de yapta.
kuzişlerdeyiz.
Bu ama paralı. O yüzden
Dünya adına giriyoruz.
Yapın diyor.
veremem ki.
Geçen teyzem gider geldi diyor.
Verebilseydim verirdim.
Girdap büyüsü yağmurda
Bunlar da benim zaten.
Ne?
havada içinde geçirir.
Verebilseydim verirdim.
Senden ettiler, senden birler.
Bu paralı.
Evet arkadaşlar, devam
Allah'ıma sapan diyor.
Minecraft paralı bu Minecraft.
ediyoruz.
Bu paralı Minecraft.
Hayır, bana bunu vereceksin.
Neyi?
Silim.
Bunu.
Nasıl bunu?
Hayır, bir türlü o oynayacakmış gibi bir şeydir herhalde.
Muazzez ev kiralamış.
Evet arkadaşlar, şu an kuzenlerdeyim.
Bununla mı oynayacağım ben?
O yüzden arkadaki seslerden rahatsız olan varsa özür dilerim.
Elli gelin. Ben tek başımayım diyor.
Kılıç var mı?
Benim az daha var diyor. Benim başımın etini yiyor diyor.
Kılıç bulamadım,
Hele
Şu an 3 kişi
bir dakika.
kızlar gelip gider diyor.
toplandık, Minecraft oynuyoruz.
Ben kenarda oturdum diyor.
Ama farklı farklı Minecraft'lar.
Gülseren dedi gidelim dedi. İyi gidelim dedi.
Ama seninki hangi Minecraft?
Ben oynayabilir miyim?
Gülseren gidiyormuş onun yanına.
Sen hangi Minecraft ablam seninki?
Sen hangisi?
Benim mini canım.
O ne erkek lan?
Manager.
Hı?
Hayır, o seninkisi öyle değil.
Bu ne erkek atmış?
Benimki öyle değil.
Bakın merkezi.
Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz.
Onu zaten Marmaris'ten. Marmaris'ten bizim de.
Kaçmalıyım buradan.
Ha bizim de.
İkinci bölüme hoş geldiniz. En son burada kalmıştık.
Arkadaşlar ölebilirim.
Burada ölmüştük.
Teyzesi yine
Adam
Hatta
Gülseren ablamın yanına.
geliyor.
burada kurt bize saldırmaya çalışmıştı.
Arkadaşlar adam geliyor. Kaçıyorum şu anda. Çok korkuyorum ki
Öldürsene.
Bir şöyle devam ediyoruz.
öldüremiyorum. Adamlar bizi öldürebiliyor mu?
Onun evi orada ben yakın.
Aa, burada
Öleceğim.
Karşısında
çiğ de olsa bir et var.
Plan
A101 var.
Onu yeriz acıkınca.
kuruyorlar. Şu an bak.
Benim oradan şuradan ya.
Aa,
Şuradan gidince taşıdı.
hayır, git, git, git. Hayır Creeper git.
Muazzez ne oldu? Geçen
Girma.
Pis
yıkılırken
Ben Survivor'da
Creeper.
bizim
Aga be, aga be, aga be.
oynuyorum.
geçen kahvaltı çağırdı gidelim.
Hayır. Pis Creeper.
Peşimden değil.
Migros var.
Aga be.
Girma.
Evet gitmiş. Alabilirim onları.
<laughs> Enes Batur.
Benim evimin üstünde
Şimdi bunları
Pis
A101 var.
giymem lazım hemen.
Creeper. Aga be.
Ve inşallah hemen gelmez adam.
Oha.
Ha ha ha. Peace Creeper.
Abla.
Birisi biraz şeyde
Ha ve
Abla.
Gülseren'in akrabası çağırıyor
Abla.
Survivor oynuyor.
beni. Bunun
Abla.
Ve bu kadar şey
çikolatası
Bunlardan şey çıktı.
azıcık yardım et beni.
şaka mı?
Abla. Bunlardan çok çıktı.
Maden kastım bayağı bir.
Oha.
Ondan çıktı.
Geçen bir yol da vereceğim.
Oha.
Şimdi arkadaşlar kaçmam gerekiyor.
Arkadaşlar gördünüz mü?
500 milyon para verdim.
Buralardan gitmem gerekiyor.
Sandık. Ben Nether'a
Oha.
Şuranın videosu var. Hı.
giderken sandık buldum.
Devam edelim de benim Evoş nerede?
Ondan da çıktı. Şunlar ondan çıktı mesela altın.
Evoş.
Oo.
Gene aynı yere gelmişim ben.
Şeyler. Mesela tüm altınlar var.
Ya bir ada gibi bir yer olması lazım.
O yüzden böyle alamadım.
Ben adanın diğer taraftayım.
O yüzden
Abi ne aradın nereden
Arkadaşlar burası çok
şeylerden çıktı.
Adanın ben tam tersi yerindeyim.
Arkadaşlar burası çok karışık bir
Baltayla kırsan mı?
Beni arıyor
yer. Adamlar beni öldürebilir.
Aynen. Doğru.
Oo.
Benim
Bak burada bir
Orada
tahta baltam vardı.
mezarlık var.
geldi.
Keşke.
Her şey öyle demiş.
Adam ölmüş bakın.
Ben gittim gittim demiş Ayşe ablam.
Oha. Ama sadece benim ekranım gösteriyor.
Bir tane mezar var.
Burada Survivor
Hangi sorular geziyor?
Sen
hile falan yok mu
Adam beni
kendi özel mi biliyorsun?
bence?
vuracak. Hayır, hayır,
Bunda hile
Buraya geldi.
hayır, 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 hayır.
falan yok değil.
Evet, devam ediyoruz.
Hayır arkadaşlar
Yapamıyorsun.
Uçma yok mu?
öldü.
Ben dedim ben
Aga be.
Konuşma var da Survivor modda şey, bir tek şey hilesi
gidiyor musun, gidiyor musun dedim. Gidiyorum ben dedim.
Arkadaşlar öldüm maalesef.
var.
Güzel dedi tamam.
Evet, Sözlük ablam ölmüş.
Survivor'dan bir şey alıp
Dolandırıp salça vardı. Onu getiriyordu.
Ve
Creative moda
Ben saçımı
dondu.
geçirebiliyorsun
Ekran
kullanmam gerekiyor ya.
ama ben hiç öyle bir
dondu.
Bir de sarı yumurta
hile yapmadım.
Neyse.
alıyordu akşam sonra getiriyordu.
Ben bize bir şeyde kasacağım.
Az diyor.
Bizim yer var arkadaşlar. Survivor falan uyduruyor.
Biz de video çekelim mi? Merhaba arkadaşlar, bugün Survivor oynuyoruz.
Bizim hayatta kalma yerimiz var.
Evet arkadaşlar, diğer kişiler de video çekiyor.
Hayatta kalma. Hazır mıyız?
O yüzden biraz özür dileriz.
Tap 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 tap.
Biraz ses.
Biz de varım. Ben de çekiyorum oğlum.
<laughs> Tamam ablam, sen de çek. Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arada benim kuzenim burada Feride var.
Burada. Ben de varım.
<laughs>
Ve burada bir tane köpüşüm var. Benim iki tane köpüşüm var.
Beni niye saymadın Feride dedi.
Bir de Ahmet var. Diyecektim Ahmet'ti.
Dur, evimi bulmam lazım. O yüzden gene bilmiyorum.
Çocuklar saat kaç oldu?
Ahmet söyle bakalım.
Mustafa çöpler seni veriyor annem.
Tamam bakalım.
Bunlara hepsini toplatacak.
Yeni 11-13.
Ha?
Yarın kuş kafesi
11-13 saat.
Evet, bunu cream it
getirdiler.
Hadi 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 çocuklar.
yapıyorum 2 dakika.
Hayır.
Saat 11 geçmiş kızım. Ben sabah işe gideceğim ya.
O 2 dakika ya.
Erken
8 diş 5 yapıyor.
Babam uyusun.
5 dakikada.
Ben hadi 5 dakika.
Düşün.
Sen yatık koy burada da gözlerini dinlendir.
Bizi seninle gideceğiz.
Ha?
Gözlerini dinlendir koy dayı.
Öğleye kadar geliriz.
Olmaz mı?
Ne o? Şey yapalım mı?
Olmaz.
Tamam.
Dayım onu hiç vermez.
Evet arkadaşlar.
Büyük sandık.
Verdim.
Buraya taşları koyacağım.
Bir de bir akşam ev varmış bu. Muhammed'in Gülşen'e
Arkadaşlar buraya
Bu ne lan?
abla işte dediğim kadın emlakçılık işi
bu büyük sandığa arkadaşlar
Ne
yapıyor ya.
Hmm.
büyük şeylerimizi koyuyoruz.
Böyle ev almış işte.
Elmas falan.
Şöyle gene toparlama edeceğiz.
Çok salakça. Bir de şeyini gösteriyor.
Yani biraz düzenlemesin diye.
Orasını. Değil mi?
Reklam sanki.
Yine büyük sandık.
Boşnak mı?
Burada elmaslar falan olduğu için elmasımı koyacağım.
Çok saçma reklam.
Tabii.
Lan bu ne?
Kira.
Bakma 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 bakma.
Kömürüm var. 4 tane
Yani
Bakma
kömür var.
400'lerden yani görünen aldım.
bakma bakma.
Ben neyim?
Şeyini açmış. Bakma.
İncirimden.
Bir babanı çek vereyim işte.
Gerçekten açmış.
İyi oluyor ya.
Ben de bakmadım ona.
Alışsınlar be.
Oradan başka sesler geliyor arkadaşlar ama siz
Bir gün
Ya ben
bakmayın.
çalışıyoruz, 2 gün yiyoruz.
elimle kırmam zorundayım.
2 gün çalışıyoruz, 2 gün yiyoruz.
Evet.
Baltam kırılıyor.
Bu sesler de normal.
O yüzden elimle kırmak zorundayım abi.
Yanında kuzenlerim falan var.
Baltam kırılıyor.
O yüzden
Ya iş var.
Ve şimdi.
normal.
Baltam kırılıyor abi.
Çalıştıktan sonra iş.
Hı.
O yüzden
Şey etmeyin. Bu arada biraz
Oha, tilki var.
64 elmas şey.
hastayım arkadaşlar.
Bu da şeyden çıktı sandık.
Yani idare ediyorsun
O yüzden
64
ya.
Hah.
Azıcık idare edemiyorsun.
sesim böyle geliyor.
elmas avuç. Bak sen niye yatmıyorsun, uyumuyorsun? Gözlerini dinlendirmiyorsun.
Sen öyle dinliyorsun.
Abi hala niye balta kullanmıyorsun sen?
Ne?
Sen öyle
<laughs> Allah.
Balta git.
dinliyorsun. Yukarı diyor ha.
Hayır.
Allah'ım. Bakalım çarşamba günü yıkamaya geleceğim.
O bitiyor.
Kırıldı mı?
Hı.
Kırılıyordu.
Kulağım duymuyor benim bu.
Kırılıyor şu an. O envanterimde.
Ne yıkattırıyor?
Ne hiç duymuyor, bu ediyor.
Vakumdan çekti. Vakumdan çekti.
Bilmiyorum ne olacak.
Hangisi getireceğim?
Bak.
Barış.
Bak çıkıyorum.
Benim doktor.
Bakalım.
Barış Memiş'i mi?
Arkadaşlar benim rayım var.
Barış Ermişler o.
He.
Evet hayır.
Bizim ev çok büyük.
Ben de bile var.
Mağaramız var.
Selma Hadi onun sekreteri.
Kocaman. Köpeğim geliyor.
Siz onu
Yok.
Evet, kadın iki tane.
Hayır köpeğim.
Hayır, Barış'ın iki sekreteri kim?
Arkadaşlar çünkü
Kadın
Golu sakat değil mi?
köpeğim de geliyor.
bilmiyorum.
Şey, keşke şey gitseydin ya.
Arkadaşlar köpeğimle baş başa oturacağız galiba.
Hilmi Polat'la veya Ali
Çarptım onu.
Ha
Ulaş'a.
Git köpeğim git.
burası.
Sorsan bana sen KBB'yi sıramayın gerek yok ki.
O gidince ben şey alacağım. Şunu alalım mı? Sen gel bakalım.
Tamam, şimdi envanterimden
Dur bakayım ben sorayım da hangisi bakımdan yapıyorsa onu yollayacağım sana.
Burada benim evim vardı.
Gel köpeş. Köpeş bin.
Tamam tamam. Beni kart verirler ya.
Bin köpeğim.
Yok ben çarşamba günü değil.
64.
Bir yıkama kendi kağıdı gerek yok
Köpeğim binmedi. Geliyor arkamdan geliyor.
Dünya yükleniyor
ki.
Koşa koşa.
görüyorsunuz ha.
Kaç tane 64'lüğüm var benim?
Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Ben bir hafta buradayım,
Oha iki.
Güzel. Hiç
çarşamba gideceğim.
Oha, bu kadar odun kasmışım ben.
yorulmuyorsun arkadaşlar. Basıyorsun öyle kendi kendine
Bak abi.
Sen yıkama
gidiyor.
Ben bu kadar odun
sen
Evimde burada bir tane daha
kasmamıştım.
sıram ya veya kağıdı gerek yok ki.
köpek. Hayır kayıyorum.
Oha.
Arkadaşlar yeni bir dünya
Bu kadar odun kasmamıştım.
Ben sorsam ki
oluşturacağız gibi duruyor.
Duymadım ben.
kağıdı bana.
Ben şuraya mis gibi ev yaparım.
Veya
Duymadım ya.
Arkadaşlar yine
Hiç duymadım.
Olsun baktığımız.
kayıyorum. Niye kayıyorum?
Verdiği kağıt ne, barkod mu?
yeni bir ev yapacağız.
Bir kart yazdım verdi. Çarşamba günü.
Abi,
Aha, öyle bir
Herhalde.
abla şu an benim ev yapmam çok kolay.
kağıda yazsın verdiler.
Çarşamba yemiştim kadına verdi.
Survivor'dayım ama evimde.
Ev yapıp
Çünkü bayağı bir odun kazdım.
Görüşelim anlamam.
geliyorsun.
Bence de
64 tane.
Ev yapıp geliyorum.
ben bir sorayım da
Şuraya bir ev yapacağım. Ev yapıp
Köpeğim arkamda gidiyor.
Ali Ulaş eğer ki bak
geliyorum.
Nerede bizim? Heh, burada bak asansörümüz.
Duymuyor musun?
Evet arkadaşlar evimi buldum sonunda.
Alıveren muayenesine vallahi gittim gari. Bir gün 3 gün hastaneye gittim.
Bak asansörümüz var Feride. Bak.
Bir gün gittim.
Ay, gördüm.
Asansörden şimdi ineceğim bakın arkadaşlar.
İyiyim.
işte onunla yani söyledim bak.
Hızlıca indim bakın.
Oy.
Nasıl asansör?
Ha burada ölmüştüm.
Sıkıntısı yok.
3 gün boyunca.
KBB'de benim sıkıntım olmaz. Dahiliyede bazı doktorlara alabiliyoruz. Bazıları sıkıntı oluyor.
Sizde akşam oldu mu?
Daha ne büyük bir çalıştım da.
Ben arkadaşlar
İşte
İhracı var. Bir ihracı 60 bin lira
Survivor'da tekrar çıktım.
Ben akşam şu an megadım.
kaldı onun. 60 bin lira.
ne yaparsın?
Aa, eşeğim, inatçı
Muadili mi?
Muayene
eşeğim, inatçı, inatçı.
Oo!
benim her kutu 60 lira oldu.
Öldürdü beni.
Onun yapacak bir şey yok.
Ya ben Survivor'dan ev yapıp şeye yapacağım.
Çok pahalı. Hatta en bakılıyor mu dedi. Gittim dedim.
Uyumam gerekiyor şu anda arkadaşlar.
Yaşam mı? Dedim, boş ver.
Köpeklerim de otursun şuraya.
Bir ondan bakın.
Oturun bakayım.
Öyle
Ben çok iyi bir ev
Sen de
olmuş bir
yapacağım.
otur.
Ha.
Sizden intikamımı alacağım.
anasına bakacak.
Öyle
Sen de otur bakayım.
Ben niye YouTube'a giriyorum?
Bilmem.
Ben de yatayım.
Kendi kendime YouTube'a girdim. Ben şu an oyuna girerken YouTube'a girdim.
Ben bir gönderdim. Önce dolap koydular.
Süper zeka.
Ben hazırım. Vay be.
Sabah oldu, balık tutmaya gideceğim arkadaşlar bugün.
Sabah oldu, balık tutmaya gideceğim arkadaşlar. Böyle niye konuşuyorsun?
Canım istiyor. Canım istiyor.
Evim buradaymış.
Hayır.
Ben eczaneden yazdığında aynı fark verirsin ki. Hastaneden yazdıysan aynı fark verirsin ya.
Şikayetim mi var? Evet.
Fark değişmiyor bunda.
Şeyler pahalı.
O zaman senin şeyin değil mi? Yok şikayet bir şey olmayacak.
Güzel bir ev yapacağım.
Param değil o. Böyle ben Özgür ilacı benim ilaç 420 lira para.
Evet arkadaşlar, evimi yapmam lazım çünkü.
Yani bir pazar var ya, biz var 3 kişiyiz ha. Bir pazar ben 1000 lira para vereceğim.
Güzel ev yapacağım abi. Sen de beğendin.
Benim evim bayağı büyük.
Sen kredi kartın yok mu?
Ben
Ben büyük ev
Bir de
kredi kartı
yapacağım.
uçmaya çalışıyorum mal gibi ya.
vereceğim.
Büyük de olur.
Benimkini vereyim kullan.
Benim evim bayağı büyük ve bayağı güzel bir ev.
Doğru kart kullanıyorsan sen 7,5 milyardan giderim kartım var kullanıyorsan onu vereyim yanında bulunsun.
Aslında iyi olur.
Ha? Vereyim. Ben ödedim kart oluyor.
Eczaneye Onu ödemezsen sen de ben ilaçlarımı.
Ben bakarım sonra ama. Verdim şu.
Ben değil ev yapıyorum.
GPS
Burnum kokup duruyor ya.
Ama çok
Evet.
Abi sana hayran kaldım.
Koyun bulmam lazım benim acilen.
Ben onu takip edeyim.
Benim koyun bir sürü var.
Tamam bu.
Baksana.
GPS
Sürüm var.
Ben
lazım.
Ya
yatak yapmam
4078.
bana çok reklam giriyor.
lazım.
Baksana abi sürüm var.
41 78.
Bak koyun sürüm.
Dur bakalım.
İnek sürüm, tavuklarım var, domuzlarım var.
Yardımcı olmaya bakalım.
Ya ben böyle Minecraft'ları çok seviyorum ama şey yapamıyorum.
Ya da Mustafa.
Bak tavuklarım var benim.
Yarın gitmiyor garanti ATM'si sokana.
Ben böyle Minecraft'ları çok Aa, ulaştık, bu hayatta kaldı.
Şifre gir. Eğer ki yanlış manlış değilsen benim kartımı ben arayayım bakayım.
Bunları bayağı uğraştık abi.
Çünkü onu iptal ettirdim ben Geraş'la onu tekrar da.
Abi gerçekten.
Hayır biliyorum da.
Değişmemiş diye bir.
İptal ettiyse
Hayır Geraş değil. Ben
Lan niye beni yemeye çalışıyorsun ya?
Kaç kaç.
800 lira kartı bakacak. Ben iptal edeyim.
Ben böyle Minecraft'ları çok seviyorum.
o zaman ne kullanın kullanma.
Yok o parayı
Evet
Kardeş
geri yüklenecek.
arkadaşlar ne yapayım veremiyorum ki öyle.
patla. Patla kardeş. Patla kardeş.
Anladın mı? Kesilen parayı geri yüklenecek.
Kardeşim patla. Patla. Patla.
9 ay zaten
Patla.
Oha ne oldu buna?
kullanacak diye o parayı geri verirler.
Ben şunu da kullanayım gari.
Toplu.
Ya 7,5 limitin yeteceksen kullan bunu, sıkıntı yok.
Kardeş patla. Patla patla. Patla patla patla.
7,5 milyar
Kart
Creeper kardeş
lira var.
parası ne fazla?
patla.
Kart parası değil ablacığım.
Patlama.
Ben onu zaten kart parasını ödediğim için iptal ettim.
Creeper kardeş patla. Patla patla patla.
O parayı beni geri
Kardeş
Ne
atıverdiler.
patla.
arkadaşlar balık tutmaya gidiyorum.
Öldürdüler. Yani geri yüklendi ona.
Hadi bye.
Patla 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 patla.
Anladın mı?
Ben sizden
O şu an
Burada benim
Patla patla patla.
zaten 9.
yolum.
ay kadar kullanmazsam yine benden
çok fena olacağım.
Patla
keserler o parayı.
Kimde abi?
patla Creeper kardeş.
9. aydan önce iptal edersem.
Kimse de çıkar ki.
Onu daha var yani.
Bana bulaşan insanlar var
Buna.
Ben işte büyüler.
burada.
Creeper kardeş nereye
Bazı kişiler benim
Ödesen de diyor o parayı.
gitti?
Fark etmiyor yani.
moduma giriyor.
O kart
He.
Gizlice.
aylarda herkes de kesin.
Ha.
Giremez ki.
O da benim
Creeper!
Girebiliyor.
Patlatma burayı
öyle şeyim var.
Hayır.
Creeper.
Creeper, Creeper kardeş beni patlat.
Elinizde bulunsun. 7,5 milyar elinizde bulunsun.
Abi ben burada saklanayım.
Yükseldiğiniz derseniz bir iki ay sonra yükseldiler sana.
Yok.
Beni vermiyorlar anasını satayım.
Gidebiliyor.
10 tane diyor ben, 10
Ya bu kadar gelirini vermiyor.
Biliyor.
tane diyor ben de vermiyorum diyor.
Senin gelirin yok.
Patla.
Tamam.
Tamam mı? Ben ona bakarım.
Allah.
Kartı borç
Güzel bir şey daha
Avradım.
Kart borcu yani.
yapacağım.
Ay öleyim tamam.
Bu ay
Tamam öleyim.
Abi nasıl gidiyor evim?
ben geçen 200 lira vardı.
Arkadaşlar balık tutmaya
Nasıl gidiyor?
Yarın kullanmam.
gidiyorum. Saat Çok değişik bir şey
Saat alacak ya.
Bak sabahtan Mustafa burada ne ATM'de ben arayayım bir sıkıntı olursa tamam mı?
Tamam.
Şifresi He, garanti.
Garanti değil mi?
Şifresi.
Evet arkadaşlar, biraz bekleyeceğim.
Bu arada arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yolumuz var yine. Çok güzel yollarımız
Nakite var.
Evet arkadaşlar, ben biraz bekleyip geliyorum.
Ben de geldim.
Evet arkadaşlar, birkaç dakika bekledikten sonra
Biraz küçük olacak evim.
O gari.
Ay,
Ay, biraz büyük.
Yanlış yere girdim.
Olacak ama odası küçük.
Evet arkadaşlar, tekrar Minecraft'a giriyoruz.
Sonra geri açtırdım bunu.
Ve çıkıyoruz buradan.
Şifre değiştiyse ben ararım. Müşterisi ben şifreyi ararım.
Ben aslında reisi olmayacaktım canım.
Abi senin gelirin var.
Var benim.
<laughs> Allah Allah. Senin gelirin.
Reklam arkadaşlar, 2 dakika durdur.
Ya sen zaten VS'ler, VC'ler limit. Sen şimdi bunu kullan ve Gelecek boyunu yükseltecekler.
Evet arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Ve giriyoruz.
Benim yüzünden yükseldi benim.
E sen şimdi bu kartın limiti 7,5 milyar. Sen 7,5 milyar kullan. Ay geldiği zaman yatı. Sen ilk ayda bu diyecek ki bu kartı zaten kullanıyor, yatırıyor.
Geri verme.
Bazı oyunlar çok çirkin.
Mesela bak. Gün geçiyor, saat geçiyor.
Evet arkadaşlar, devam
Yine Allah var, ben bilgisayarımın sayesinde aldım ya. Bazen param olmadığı zaman bizim bankamız Ayşegül. <laughs> Ayşegül'den arıyoruz, kart ödüyoruz. Ayşegül
Telefon yanıyor.
Bizim bankamız Ayşegül.
Çok sıcak.
Allah.
İyi bunu
Bir tur daha o oynadıktan sonra bence kapatayım, şarjım da az.
Balık tuttum arkadaşlar.
Bir şey olursa oradan bakmak versiniz. Onun limit var onun. Limitin sıkıntı yok. 7,5 milyar limiti var onun.
Balık ne yapalım?
Onun borcu yok.
Bak balık geliyor.
Varsa da
Ne yapalım? Sıçan mı?
Ha, siz ona bakın, elinizin altını bulunsun.
Hayır ya,
Abla bende kaç tane daha kart var?
Aa, balık Onu bırakacağım.
Ben bir tane kart mı alsam dedim. Bende kaç tane kart var? Bak.
E hadi kullanır.
Halide'nin ek kartı var.
Ne?
Halide'nin
Senden
Özge ablam şu an Game modda.
Ziraat Bankası'nın onda.
Yo.
Bak.
Survivor'da.
Finans.
Survivor.
Bak finans.
Hayatta kalmadayım.
Ondan sonra bak.
Benim bir tek ziraatım var.
Ziraat.
Ziraat Bankası.
Bak.
Ben başka yerde
Ay ikisi geldi.
Ama açmadım ben sonra.
Su şişesi
Serkan
Bende kart sıkıntısı yok ya.
Serkan ayrılamıyor.
Su şişesi geldi ya. Şansa bak.
Tekrar.
Niye?
Bir daha
Ya hesap açarız sen, o bir şey değil ki.
Bir ziraat var benim.
O bir şey değil.
Şimdi bekliyoruz.
Hesap açıyorlar beni.
Hesap her yerde açar.
İçinde bu bazen kullanıyorsun yoksa <laughs> kullanmıyorsun.
O basit işte. Sen bu senin işin için dedik yok.
Ama işte Serkan ayrılalım dedim. Ondan sonra bir para bile ayarladım. Çünkü para görmesin hesap.
Tamam sen diyorum ya bundan gör işini.
Artık arazi
Yatır buna.
Zaten öteki hafta da kapattıracağım.
oluşturulsun.
Arkadaşlar bu bölüm bayağı kısa olacak herhalde.
Hala kapattırmadım.
Telefon gitti. Telefon gitti.
Bu dolmuştan Mustafa ta ki.
Ya balık geldi.
Arkadaşlar dolmuş bir günün daha sonuna gelmiş.
Diye biliyorum.
Bir ikinci bölüm daha sonra gelmiş.
Yeşil telefondan
Baktayım, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye.
Bakılamıyor, kapattırıvereceğim ben.
Yani onun bir şeyi yok.
Yarın da üçüncü bölüm atacağım.
Olmadı, mobil bankacılığında açarım onu.
Bye.